Tıpkı okyanusun gibi mavi bir su. Evet, hadi derin bir dalış yapalım.
Ah, bir gün sürekli dalga yaratan o sinsi şeytanlardan birini yakalayacağım. Şikayet listeme bir yenisi daha eklendi. Havuzdaki deniz kızları. Ah, oh şey.
Ah, Triton aşkına bir doktora ihtiyacım var. Lütfen bana yardım edin.
Oh, sen de kimsin? Vampir değil mi? Burası bir vampir hastanesi, gördün mü?
Ha, vampir, insan, yarasa. Hatta deniz kızları.
Tamam. Kıpırdamadan dur.
Neler oluyor?
Bunu düzeltmemiz gerek. Sıkı tutun. İyi ısırmaları lazım. Kendini hazırla, tamam mı? Ve işte sonunda bitti.
Ah, tuhaf. Ne? Köpek dişleri mi? Gerçekten mi?
Ay tatlım, onları bununla düzeltebilirim.
Ha, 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 ha.
<laughs> Bunu geleneksel şekilde yapacağız, tamam mı?
Ah, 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 eyvah.
Derin nefes al. Ona kadar say. Bu biraz rahatlamanı sağlayacak. Hazır mısın? İşte başlıyoruz. Ha, ay.
İçimde kötü bir his var. Kutsal Triton, yanlış dişi çekmişsin. Ah, ah, karnım ağrıyor.
Sanırım seni yeniden tedavi etmek zorundayız. Ultrason cihazı lütfen.
Buyurun doktor.
Teşekkür ederim. Biraz gıdıklayacak. Endişelenecek bir şey yok. Sakin ol, biraz gıdıklayacak. Bir bakalım.
Ah, ah. <laughs>
Vay canına, altı deniz bebeği.
Deniz bebeği mi? Yani bu demek oluyor ki.
Tebrikler, hamilesin.
Ne? Ha? Ah, benimle alay mı ediyorsun?
Aa, <laughs> bu sadece bir şakaydı.
Ver şunu bana. Kendim yaparım. Merhaba.
Hey, buradan çıkmak istiyorum.
Ha?
Ha?
Ah, hayır, tuvalete gitmem gerekiyor. Ah, ah, teşekkürler. Hadi yemek yiyelim.
Ha?
Ha?
Bu koku da ne? Ha, koku buradan mı geliyor? Ay, ah. Ah, olamaz. Sarımsak mı? Hayır, hayır, hayır. Sarımsak mı?
Ha?
Sarımsak.
Neler oluyor?
Benden uzak dur. Aa.
Ah, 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 boynum. Ah, bana yardım et. Ah, ha?
Tabii ki. Muhteşem inciler.
Ha, ne? Ne kadar kabasın.
Aksesuar olarak mükemmel. Ah evet. Sizin için güzel bir boyun desteğim var.
Acaba, ah, ah, az önce ne oldu? Ah, çok teşekkür ederim.
Lafı bile olmaz. Ha?
Ah, uzanmam lazım. Ah, teşekkürler, şimdi çok daha iyi. Ah, ay, kuyruğum acıyor.
Tamam, bunu görebiliyorum. Alçı yapmamız gerekiyor. İyi olacaksın. Tamam, bitti.
Ah, Of, hey, bu çok acıttı.
Özür dilerim. Bu seni sakinleştirmeye yardımcı olacaktır. Ha? Oh, nerede o?
Ah, lütfen lütfen yapma, iğnelerden korkuyorum.
Tamam, o zaman. Ah! İyi uykular çocuğum.
Aa, ne yapıyorsun sen? Aha. Ursula'nın kazanı, neler oluyor?
Ve bitti.
Aa, ah, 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 sadece bir rüyaymış.
Sen buraya ve sen de buraya.
Ha?
Ve bitti.
Ha, böcekler. Ha. Hayatımı kurtardığın için teşekkürler. <laughs>
Önemli değil, bu benim işim.
Artık okyanusa geri dönüyorum. Aa, aa, ha? Athena aşkına, bu neden benim başıma geliyor? Her yer dönüyor. Nefes alamıyorum.
Ona ne oldu? Yaşıyor mu? Ah, kalbi kırılmış. Acele edin, onarmam gereken bir kalp var. Aletleri hazırlayın. Kırık bir kalbi onarmak benim uzmanlık alanım. Ah, gerçi bu biraz karmaşık. Çalışmıyor. Tamam, bunu deneyelim. Belki de daha büyük bir şırıngaya ihtiyacı vardır. Kalbe büyük bir iğne. Evet, gel buraya kırık kalp. Ay, ikiye bölündü. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Yerine yenisini takacağız. Deniz kızları için hangisi uygun? Bu çok güzel görünüyor. Yeni kalbi yerleştir Mojo.
Ah, bu rüya mıydı? Ha?
Artık onu arama. O seni unuttu. Bye bye. İşte bu iş böyle yapılır.
Aa, ay sen benim kahramanımsın. Çok teşekkür ederim. Kırık kalbimi onardın. Ah, ah, ha, a, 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 ben.
Önemli değil. Hey, ne oldu? Yine mi? Suya ihtiyacı var. Tekrar göreve dönüyoruz. Güvenlik gözlükleri üçlü koruma için üçleyin. Güneş kremini unutma. Bol bol sür. Vampirler bronz tenli olamaz. Ve şemsiye. Hadi gidelim. Yuvarlan. Güneş benim için fazla parlak. Tamam, işte burası her neyse. Hadi yuvarlan yuvarlan. Neredeyse geldik. Evet. Uyan deniz kızı. Hey deniz kızı, neden uyanmıyor? Sen iyi misin? Oh, hayır.
Ah, beni yine kurtardın.
Öyle mutluyum ki.
Bana katıl.
Aa! Aa!
<laughs> Güzel değil mi?
Aa, ıslandım. Evet, <laughs> seni küçük şakacı. <laughs>
Merak ediyor musun? Tabii ki ediyorsun. La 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 la.
Hey, beni rahat bırak olur mu? Yoksa üzülürsün. Ha. Hey, o da ne? Rachel ekranlara mı çıkıyor? Vay, keşke o dudakları öpebilseydim.
Ha? Bu gerçekten gerekli miydi?
Ama seni seviyorum.
Neden gösterimi izlemeye gelmiyorsun?
Ha? Gerçekten mi? Ama bu sadece deniz kızları için. Bir yolunu bulacağım. He, bu taraftan. Odama hoş geldin.
Oh, selam Timmy. Hiç sanmıyorum.
Tamam, hadi gidelim. Ah, bunun için çok üzgünüm. Ama harika bir planım var. Kabuğu yolluyorum. Salla etrafı bebeğim. Asayiş Berkemal mi? Vay! Gerçekten işe yaradı. Rachel'ın ürünleri odamı basmış. Mükemmel.
Mükemmel.
Tamam o zaman. Hadi. Bu berbat koku da ne? Biri çöpe atmayı unuttu. Heh.
Yemek neredeyse hazır Timmy. Taptaze. Timmy.
Koku buradan geliyormuş. Teşekkürler. Seni seviyorum.
Ama balığım.
Benim pula ihtiyacım var.
Bunlar balıktan değil mi?
Keşke ben de böyle görünseydim. Peki, yapıyorum. Ah. Beğendin mi?
Pek sayılmaz. En son ne zaman dişçiye gittin?
Kötüler mi?
O kadar da iyi değiller. Neyse, kuyruğu kontrol edelim.
Kuyruk mu? Sadece kokmuş ayaklarım var. Ama dur bir saniye. Yepyeni bir kuyruğa benziyor. Hı? Aa. Harika bir şarkı dostum. Çok teşekkür ederim. Oh, ha? Bunun için özür dilerim. Ama yapmam gerekenler var. Projelerde iyiyimdir. Şimdi gerçek bir iş yapacağız. Hadi bakalım. Ben sihrimi konuştururken izle. Pullarını çizelim. Çok daha iyi oluyor. Sırada yüzgeçler var. Çok güzel görünüyorlar. Gerçek bir deniz kızı kuyruğu gibi. Şimdi de deneyelim. Artık bunlara ihtiyacım yok. Nasıl görünüyorum? Deniz kızı oldum mu? Ay amanın. Ah, bu utanç verici. Küçük bir bantla düzeltebilirim. Bundan çok ihtiyacım olacak. Kemer takacak halim yok ya. Ne zaman yeterli olduğunu nasıl bileceğim? Ve bitti. Mükemmel kuyruk. İşte bu. Şimdi hazırım. Hadi yapalım şunu. Sakin.
Ne? Bunu paylaşmak zorundayım. Çok komik.
İçeri girebilirsin.
Çok teşekkür ederim.
Sıradaki. Orada dur. Bunlar yüzgeç mi şimdi?
Olmaz. Çık dışarı. Ama neden? Girmem lazım. <laughs> Ay.
Bütün gün bekleyemem dostum. Bunları beğendin mi? Ben de öyle düşünmüştüm.
Bu hiç adil değil. Of. Ama nasıl? Ha? Sen. Bu benim evim. Hey, ay, üstümü örtmeliyim. Resmen korkunçtu. <laughs> Rüyalarımın kızını asla göremeyeceğim. Bu hiç adil değil. İmdat.
Zavallı çocuk. Biraz yardım edeyim.
Ne? Bu benim için mi? Ne oldu? Rachel bana yardım mı edecek? Ah, tamam. Rachel'ı görme operasyonu geri döndü. Ama bu kötü ciltle olmaz. Artık sahte pullar yok. Ha. Kim bu yakışıklı? Hı. Af, aptal sivilceler. Hadi bakalım. Çok tatmin edici. Aa, aa. Biraz daha neme ihtiyacım var. Tam da bu lazımdı. Ah, bu harika bir his. Çok ferahlatıcı. Oh, ama neden bu kadar kaşınıyor? Anlamıyorum. Dur bir saniye. Ay, köpekler için mi?
<laughs> Ah, üzgünüm. Neden bunu kullanmıyorsun? İçinde deniz yosunu özü var.
Teşekkürler. Ah, umarım bu işe yarar. Deniz yosununa bayılırım. Bir dakika gözlerimi dinlendireceğim. Ah, işte bu. Görüyor musun Rachel? Hepsi senin için.
Vay, kendimi eşsiz hissediyorum.
Maskemle olmaz tabii ki. Artık temiz bir cildim var. <laughs>
Aslında çok hoş olmuş. Sevdim bunu.
Sevindim. Ay, neler oluyor?
Aa,
Amanın. <laughs>
uzak dur benden.
Nefesimden falan mı? Bu şey de nereden çıktı? Pardon. Sanırım dişlerle ilgilenmenin zamanı geldi değil mi?
Bunlar çok kötü.
Oh, öyle mi düşünüyorsun?
Al, bana sonra teşekkür edersin.
Vay, çok teşekkür ederim. Çiğnemeye başlasam iyi olacak. Oh evet, hepsine ihtiyacım var. Oh, keskin nane. Çenem biraz yorulmaya başladı. Sence dişlerim beyaz oldu mu? Bunu öğrenmenin tek bir yolu var. Hı? Ah, bir bakalım. İçeride kocaman olmuş. Vay canına, şu şeye bak. Bitti. İşte kader anı. Bu saç da ne böyle? Aa,
Bu konuda yardımcı olabilirim.
gerçekten mi? Oh, hey, bu benim için mi? İnanamıyorum. Tıraş makinesi mi? Tam da ihtiyacım olan şey. Güle güle tek kaş. Şimdi bıyığa geçelim. Dikkatli.
Bebek poposu gibi. Ah, mükemmel. Neredeyse mükemmel. Kollarımın altında at kuyruğu oldu. Bugün olmaz.
Ne kadar kılın var öyle?
Vay, şu tüysüz harikaya bak. Şimdi ne düşünüyorsun Rachel? Ay, sende biraz şey var.
O benim değil. Al şunu.
Çok ağır. Ah, bunda ne var? Aa, gözlerime inanamıyorum. Renkler çok güzel. Şu simlere bak. Vay, şanslı günümdeyim. Tamam, hadi başlayalım.
Close to you, I wanna be close to you, so I can feel your presence, rest my head inside your hand. Close to you, so you can hear my heart.
Beni asla yakalayamayacaksın. Aha, sen öyle san. Dur bir saniye, bu müzik de ne? Güzel ritim. Bir saniye, şehir merkezine gidiyoruz. Hadi. Hı.
Close to you, I wanna be close to you, so I can feel your presence, rest my head inside your hand. Close to you, so you can hear
Beğendin mi? Dur, yüzünü göremiyorum. Ah, gözlüklerime ihtiyacım var. Ah.
Öyle olsun ama bir şey var. Gel buraya. Bu şeyler iğrenç. Bunlar çok daha çekici. Şunlara bak Timmy.
Vay, görebiliyorum. Çok sevdim.
Yaşasın. Sadece bir kuyruğa ihtiyacın var. Al şunu.
Ne?
Güven bana.
Tamam, teşekkürler sanırım. Bu da ne? Sanki hiç bitmeyecekmiş gibi. Ah, kuyruğum oldu. Buna inanamıyorum. Ve uyuyor. Peki ya bu üst? Gitmesi lazım. Çok daha iyi.
Hey, ver şunu bana. Vay, aşık oldum.
Geliyorum Rachel. Bu sefer beni içeri alıyorlar. Çünkü ben artık bir deniz kızıyım. Ah.
Herkese merhaba.
İnanılmaz değil.
Bu konser harika.
Bir şey mi kaçırdım? Buradayım Rachel.
La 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 la. Aa, kim bu?
Merhaba. Sonunda tanıştığım için çok mutluyum.
Evet, çok romantik.
Öpüşün.
Rachel gerçek aşkımı buldu.
Evet.
Buna izin veremem.
Ne? Ne oldu bana?
Oh.
Benim kaçmam lazım.
Rachel, bayağı garip oldu. Aman neyse. <laughs>
Aa, aa, ha, ah. Neredeyim ben? Oh, bu da neymiş böyle? Güzellik sandığı mı? Bunun neler yapabileceğine bir bakalım. Belki de kulak kiri yakalarım, ha? Ne? Sivilcelere çözüm mü? Aa, demek bunun içinmiş. Aha, ay, ah. Olamaz. Bu volkan da nereden çıktı? Şunu patlatmalıyım. Ay, iğrenç. Hadi ama. Ah, harika. Dur bakalım, bu da neyin nesi? Küçük balık devasa bir sivilcenin içine sıkışmış. Sıkı tutun bebeğim, seni kurtaracağım.
Hey, ne kadar kabasın.
Sonunda bir kez daha düşündüm de. Hiç de fena değil. Ha? Ah, sivilceler hala orada duruyor. Aa, aa, neydi o? Benim için neyin var güzellik kabuğu? Ah, vay canına. Bunları sivilceler üzerinde deneyelim. Bu bantların rengi benim okyanus tarzıma uyuyor. Gerçekten işe yarayıp yaramadığını yakında öğreneceğiz. Kendimi biraz tuhaf hissediyorum. <laughs> Ah, çok kötü karıncalanıyor. Ah, hala çirkin görünüyorum. Cildim çok kuru. Ah, buldum. Hadi sandık, beni yine şaşırt. Bakalım elinde neler var. Bir güzellik aleti. Oh, inanılmaz. Karayip deniz fırçası ışıltılarıyla onu çok daha iyi hale getirelim. Onları gerecin üstüne döküyorum. Şuna bak, muhteşem bir renk. Vay canına, ama bunun için biraz köpük lazım. Aha! Bu işe yarayacaktır. Birkaç damla kullansam yeter. Şimdi hazır ola. Ha? Ah, bu da kim? Ah, benim. Artık sana ihtiyacım yok. Şimdi bunu cildime nazikçe sürüyorum. Ah, cildimi kirden arındırdığını hissedebiliyorum. Ah, bitti. Aha. Tertemiz oldu ama biraz gergin geliyor. Ay, çok kuru ve soyuluyor. Kızlar neden bunu yaşamak zorunda kalıyor? Ay, ay, ah, ay. O zaman destek çağıralım.
Geliyorum hanımım. Yardımcı olabileceğim bir şey var mı?
Ay, ufaklık, cildimi iyileştirmeme yardım et.
Tamamdır. Sadece uzanın ve gerisini bana bırakın. Biraz vıcık vıcıktır ama cildinizde harikalar yaratır. 30 dakika sonra.
Ah ufaklık, bu kadar uğraştığın için teşekkürler.
Tamam, bitti. Rica ederim hanımım.
Güle güle. Güzel oldu. Ah, tabii ki.
Bunlar cildimi daha esnek yapacak. Doğru. Hadi yapalım şunu. Aha, çok rahatlatıcı. Birkaç el daha lütfen. Evet, bu yüz spasını deneyin arkadaşlar. Ah, bebek poposu gibi yumuşacık oldu. <laughs> Olamaz. Gözlerim pandalara benzemiş. Ah, yaşlı bir kadın gibi görünüyorum. Ah, ne var sandık? Tamam tamam, açacağım. Bundan emin değilim ama hadi bir deneyelim. Ah, hiçbir şey olmuyor. Belki... Sonunda açıldı. Tamam. Ha? Ah, iğrenç. Ah, sanırım bu buraya yapıştırılacak. Doğru, her göz için bir tane var. Bu da acaba buraya mı? Mükemmel. Şimdi beklerken biraz okuyalım. Aa, ilginç. Seni şöyle biraz budayalım. Ah, selfie çekelim. Tüh. Şimdi çıkarma zamanı geldi. Sonucu görmek için sabırsızlanıyorum. İşte. Ah, mükemmel. Ah, bu da ne? Olamaz, şeytana benziyorum. Sandık. İşte ihtiyacım olan şey bu. Kendimi hazırlayayım. Ah, ay aman. Neden bu kadar kıllıyım? Dahası da var. Lütfen bana yardım et Triton. Olamaz. Ne zaman bitecek bu? Aa, sonunda bu şeytani tüylerden kurtuldum. Ay, ah, Timmy beyaz atlı prensim. Yakında birlikte olacağız aşkım. Muah! Sana olan aşkım okyanus kadar derin. Ah, hala istediğim hale gelemedim. Onu etkilemek için büyüleyici bir makyaja ihtiyacım var. İyi ki annem bana kötü insanlardan kaçmak için nasıl kamuflaj yapacağım hakkında bir iki şey öğretti. Bazı okyanus canlılarını andıran yumuşak renkler sürelim. Cildime nazikçe uyguluyorum. İşte. Ah, güzel. Bu pullu görünüm çok yakıştı. Aa, aklıma bir fikir geldi. Farklı bir şeye ihtiyacımız var. Farklı renkler için farklı bir dokuya ve desene. İşte mavi ve pembe. Tüm mercan dostlarım için. Vay canına, buna bayıldım. <laughs>
Hey, dikkat et. Belki bir şeyler içmek istersin.
O da kim? Aa, sen misin? Tabii, bir içecek alırım.
Kendin al.
Teşekkürler. Ha? Bekle bir saniye. Bence bu bayağı harika bitiyor. Umarım dudaklarım kiraz gibi kıpkırmızı olur. Aa, tam da beklediğim gibi oldu. Aa, <laughs> aa, aa, ay.
Yosun. Ay, bu kadar iğrenç olduğuma inanamıyorum. Ah, işte bana lazım olan bu. Aa, bu biraz göz korkutucu. Ah, dikkat et. Vay canına, bunun olacağını tahmin etmemiştim. Küçük beyaz bir inci. Bu aksesuarlar için mükemmel. Aa, küçük inciler, küçük çiçekler. Beni güzelliğinizle donatın. Bazı büyüler mucizeler yaratıyor. Ah, vay canına. Aa, bir dakika. Ellerim. Bana bunun gerçek olmadığını söyle. Bir şeyler yapmalıyım. Sandık, bana yardım et. Harika, neye ihtiyacım olduğunu hep biliyorsun. Tamam, önce bunu deneyelim. Şöyle rahatlatıcı bir el spasına kim hayır diyebilir? Tamamdır. Tertemiz ve ışıl ışıl. Anemon aşkına. Daha işimiz bitmedi. Umarım bu işe yarar. Birazdan göreceğiz. Bir eldiven. İlginç. Görünüşe göre ellere soğuk kompres yapıyor. İşte şimdi anlayacağız. Vay canına, düşündüğümden bile daha iyiymiş. Ah, bu da neyin nesi? Yine bazı kötü insanlar beni yakalamaya mı çalışıyor? İnanılır gibi değil. Bir dakika, bir büyü daha yapmanın tam sırası. Pofuduk pamuk yünü. Bam! Aha! Vay canına, güzel bir üst. Ah, üstümde denizin derinliklerini simgeleyen bir şey olmalı. Evet. Tabii ki deniz kabuğu giymeliyim. Müthiş. Ah, kendimle öyle gurur duyuyorum ki. Ah, lütfen. Triton adına bu da ne? Korkunç bir şey. Umarım bu şey halledebilir. Ah, tüylü toz alıcı imdadıma yetişti. Bir kaydırma ve gittiler. Etkileyici. Aa, sim. Peki ya simi öylece üzerime yağdırsam ne olur? Az kaldı. Ah evet, sim her zaman işe yarar. Şimdi son dokunuş. Aa! İşte hazırım. Teşekkür ederim sandık. Aa, aa.
Peki, kraliçem nerede? Hmm? Oh, deniz kabuğu mu? Sanırım bir şey duyuyorum. Bunun içinden mi geliyor? Oh, oh, bu hareket ediyor. Nasıl yani?
Merhaba.
Ha? Rachel?
Selam Timmy.
Vay canına, farklı görünüyorsun.
Öyle mi? <laughs>
Bir kraliçe arıyorum yani. Ne dersin?
Evet.
Mükemmel.
Hey, hayır. En iyisi Sevi. Denizin derinliklerindeki biricik deniz kızı kraliçesi odur.